Herkese yeni bir videodan günaydın. Arkadaşlar bugün Zeyd Mirza sekiz aylık oldu. Ve ben onun sekiz aylık resmini çekmeye çalışıyorum. Resmen beyefendi var ya, ben giydiriyorum o çıkartıyor. Yani bir savaş içerisindeyiz. Çıkartıyor. Değil mi anneciğim? Hiç durmuyor ya. <laughs> Tipe bakın Allah'ım. Tipe bak tipe. Sen sekiz aylık mı oldun anneciğim? Ne ara sekiz aylık oldun sen? Sen ne ara sekiz aylık oldun? Onu bir söyler misin? Sen dört ay sonra bir yaşına mı gireceksin? Ama anne üzülüyor ya. Sen çok çabuk büyüyorsun. Değil mi? Çok çabuk büyüyorsun sen. Bugün de aslanlarının yanına koydum da pek çekemedik. Ayakkabılarını çıkartıyor. Anneciğim bak, anne sana bunu şimdi giydirecek ve hemen bir dakikada çekecek, tamam mı? Böyle hani ayaklarını ikide bir birbirine sürtüyor. O yüzden ayakkabı da durmuyor haliyle. <laughs> Bir de hep dişlerini kemiriyor. Dişlerini kemirme. <laughs> Dişli adam, dişli adam. Bir sürü dişi var. Bir sürü dişi var bunun. Tipsiz. Neyse ben bir resim çekmeye çalışayım. Sonra tekrar açarım. Bu arada bugün bayağı erkenciyiz. Normalde bu çekimleri hep geç yapıyorum. Saat on bir şu an. Ve biz çekim yapıyoruz, değil mi? Hadi bye. Sonra görüşürüz de. Evet arkadaşlar, Zeyd Mirza'yı uyuttum. Hemen hızlıca bir kahvaltı yapacağım. <laughs> Her zamanki kahvaltım, sadece üstü değişiyor. E, yanına da tabii ki de kahvemi yaptım ve hepsi biri açtım. Şu an tabii sesini kıstım ama e, hemen bir kahvaltımı yapacağım. Ondan sonra e, evi toparlayacağım. Etraf dağınık. E, bir burayı havalandıracağım. Bu arada e, bazen çok soru geliyor neden şalozinler e, kapalı diye. Türkçesi ne demek ya, kelpe, kepen mi? <laughs> Arkadaşlar bilmiyorum ama anladığınız şu dışarıdaki şeyi hani kapatıyor ya. O genelde kapalı oluyor. Sadece bir tanesini açıyorum. Çünkü şu tarafta daha çok e, karşı taraf gözüküyor. Aslında iki taraftan da gözüküyor. Bilmiyorum, bina gözüküyor. Ben de bazen başkasının evinin içini görüyorum. O yüzden onlar da bizi görmesin diye kapalı mecburen. E, tek misafir geldiğinde açıyorum veya hani temizlik yaptığımda, havalandırdığımda. Onun dışında genelde kapalı oluyor. Şu an tabii bugün de hava karanlık, ışık da kapalı, <laughs> bayağı karanlık duruyor. İçim daralıyor tabii, yalan yok ama sürekli de açamıyorum. Malum e, karşı taraf bizi görmesini istemiyoruz haliyle. O da bizi tabii ki de rahatsız ediyor ama yapacak bir şey yok. <laughs> Şimdi kahvaltımı yapacağım, ondan sonra görüşürüz tekrardan. Evet arkadaşlar, hele şükür kendimi de gösterebiliyorum.
Ee, saat resmen üç buçuk oldu. Yani zamanı nasıl geçtiğini anlamıyorum. Hele ki bu kış e, günlerinde öyle hızlı geçiyor ki yani gün çok çabuk bitiyor. Ve bebişli olunca zaten öyle. E, Zeyd Mirza şu an ikinci uykusunda. E, ve ben de dedim hemen kamerayı açayım. Zaten birazdan e, yemek yapacağım. E, düşünüyordum ne yapsam diye. Aklıma şey geldi. E, körili tavuk yanına e, basmati pirinci ya da Türk pirinci bilmiyorum henüz. Ama basmati pirinci yakışır yanına. E, bayağıdır yapmıyorum böyle kremalı körili, hani içinde böyle tavuk, e, renkli biber falan güzel oluyor. Bayağıdır yapmıyordum. Bir Akif'i arayayım, hani o ne diyecek saatte. Normalde beş buçukta falan evde aslında genelde öyle yiyoruz ama bazen de hani aç olmadığı için e, ta akşama kalıyor ve bu benim canımı sıkıyor. <laughs> Şöyle ev kıyafetlerim üstümde tabii ki de ama görüyor musunuz ne kadar uzun geliyor bana bu eşofman. Maalesef uzun boylular için yapılmış. <laughs> Ben bir altmış boyumla bayağı uzun duruyor. Öyle e, şimdi mutfağa geçeceğim dediğim gibi. Başka da e, alışverişe gitmem lazım. E, ufak tefek eksikler var Zeyd Mirza'nın ek gıdası için. E, bayağı bir şeyler eksik ve gidemiyorum resmen çünkü asansörümüz hala bozuk. Size anlattım mı bilmiyorum ama e, bir hafta oldu sanırım asansör olmuyor. E, ben de doğal olarak <laughs> Ben de doğal olarak hiçbir yere gidemiyorum. O yüzden Akif'i bekleyeceğim. O gelsin. Zaten market <clears throat> aşağıda. E, o Zeyd Mirza ile evde durur. Ben de yemek yedikten sonra iki dakika gider ve gelirim. E, çünkü ek gıdası için bayağı bir şeyler eksik. Çünkü evde hiçbir e, sebze kalmadı. Brokoli ve e, tatlı yok. Tatlı patates de bitti. Sadece brokoli, biber falan var. O yüzden mecbur gideceğim. Patates falan da yok. Öyle. O zaman ben bir Akif'i arayayım, sonra tekrardan açıyorum kamerayı. Evet, Akif'i aradım ve küçük bir değişiklik oldu yemek konusunda. E, pilav yapacağım zaten. E, tavuk istemedi, et istedi. <laughs> O yüzden böyle et, biber, soğan, yani domates olsa domates de katardım. Öyle bir sote yapacağım. E, ya bol tereyağlı onu yiyecek. Yanına da işte pilav. Ben de etle aslında pek aram yok arkadaşlar. Yani tavuk etini çok seviyorum ama kırmızı etle idare ediyorum. O yüzden ben yemeyeceğim kırmızı et. Kendime tavuk eti de çıkardım. Ben kendime küçük bir tavada e, körili tavuk yapmayı düşünüyorum. E, Akif'e de dediğim gibi e, eti yapacağım. İlk başta pilavımı yapacağım hemen. E, bu arada suda bekletmeyeceğim bugün, ona vaktim yok. Bazen bekletiyorum, bazen bekletmiyorum hani. Bilmiyorum siz nasıl yapıyorsunuz. Hey. Aa, aa, aa. Arkadaşlar ben gerçekten normal değilim. Niye biliyor musunuz? <laughs> Durun şunu bir koyayım, zaten yıkayacağım. Ee, şunu neden böyle açtım acaba? Biri bana bunu açıklayabilir mi? Bu böyle açılıyor.
Evet. Bir bardak yapacağım. Aslında çok bile. Tam bir bardak değil. Şöyle. Bunu hemen bir güzelce yıkayacağım. Yıkayıp tekrar geliyorum. Evet, şimdi hemen bir şehriyemi kavuracağım. İlk başta böyle sıvı yağda kavur-, kavuruyorum. Sonra tereyağı ekliyorum. Tereyağı yanmasın diye. Ee, açıyorum altını. Şöyle arpa şehriyem var. Herhalde adı arpa şehriye. <laughs> Bir kaşık alacağım. Ee, bu olsun. Bir de tereyağı çıkartacağım. Zaten lazım olacak. Böyle biraz ekliyorum. Bunu direkt yerine koyayım ben. Şunu da götüreyim. Kullandığım şeyleri direkt yerine koyunca sonradan e, toplaması kolay oluyor. O yüzden genelde hemen yapıyorum. Tabii vaktim olduğu zamanlarda. <laughs> Bu arada e, bugün bir video yükledim. Sizlerle sohbet ettiğim video, hani içimi döktüğüm videosu. Bayağı güzel yorumlar geldi. Yani hepiniz hak vermişsiniz bana. Ama yani doğru olan da o sonuçta. O yüzden <laughs> buradan teşekkür ediyorum hepinize. Hani yorumlarınızı görüyorum ama maalesef hepsine geri dönemedim. Ee, vallahi vakit kalmıyor kızlar gerçekten. Ev işleri desen hiç bitmiyor. Her gün çamaşır, bulaşık. O yüzden hani, hani üstüne bir de video çekiyorum. O yüzden her şeye yetişemiyorum. Şöyle şehriyemizi kavuralım. Ben bir kapak da çıkartayım. Tencerem için, tavam için daha doğrusu. Şu altını biraz kısacağım. Evet, güzelce ne kavruldu. Şimdi yıkadım. Ee, pirinçlerimi ekliyorum. Altını da kıstım zaten. Şimdi bunu böyle kavuracağım. Tuzunu ekleyeceğim şimdiden. Sonra tekrar ekliyorum. Bir de e, tereyağı koyacağım. Öyle kavuracağım.
Ben bol tereyağlı pirince bayılıyorum. <laughs> Tam bir kalori bombası gerçekten. Ama çok lezzetli oluyor. Şöyle kavurayım, suyunu ekleyeyim. Sonra da ilk başta et soteyi yaparım. Eti kavururum. Yani tam sote gibi olmayacak da işte et kavuracağım. Kendime de bunu yapacağım. Aynen. Evet arkadaşlar, ben şimdi etimi yapmaya başlıyorum. Şöyle bir etim vardı, onu çıkardım. Sadece Akif yiyeceği için ona bu yeter diye düşünüyorum. Çünkü bıçağım temiz zaten. Şu tavama önce bir tereyağı alacağım biraz. Etin şu kenarını keseceğim. Ya sizin de böyle huyunuz var mı? Evde gerçekten o kadar çok et bıçağı var ki ben hep gidiyorum her şeyi bundan kesiyorum. Bilmiyorum, öyle bir takıntı. <laughs> Hı. Var. Tamam. Ama bu et ya, şimdi alayım dur. Bıçağımı değiştireyim. Şu şeyi de keseyim de. Bilmiyorum ama en sevdiğim bıçak. Evet, bu küçüğü yeter diye düşünüyorum. Şimdi böyle küçük küçük keseceğim. Önce bir uzunlamasına keseyim. Bu arada aşı konusunda da çok yazan olmuş. Bir kısmı tabii aşı ol yazmış haliyle. Bir kısmı da sakın olma yazmış. Biz de korkuyoruz yazmışlar bir kısmı. Yani arkadaşlar gerçekten bilmiyorum yani sonumuz ne olacak hiçbir fikrim yok. Şunun bir altını açayım. Yani mecburiyet diyorlar da bakalım gerçekten de olacak mı? Ama herhalde olur ya. Çok saçma sapan işler. Az önce baktım da e, son çektiğim yani eti keserken netlememiş. <laughs> Ama yapacak bir şey yok. E, çünkü arka kamerayla çekiyorum. Biliyorsunuz durumu. Şöyle şimdi kısık ateşte biraz kavuracağım eti tereyağıyla birlikte. Ondan sonra biber ve sarımsak ekleyeceğim. Domates olsa domates de eklerdim de yok. Neyse, sonra kekik, tuz falan e, eklerim. Böyle.
Arkadaşlar pirincim pişti. Şöyle tadına baktım, olmuş. <laughs> Altını kapattım. Ee, et de burada pişmek üzere. Şöyle e, Akif bol yağlı seviyor. Şöyle yesin kendine. Pilavın üstüne koyarım ona. Ben de kendime hemen şurada hızlıca tavuk sotemi yapacağım. Ama onu çekmem artık. Allah yapışıyor kızlar. Çünkü Akif de geldi artık. Hemen yemeğimi yapayım ben de. Ondan sonra sofraya oturacağız zaten. Bugünlük de böyle olsun o zaman.
Yo, çalışıyorum, daha yeni geldim.
Hmm, bol köri.
Ne zaman bitiyorsunuz siz? Şeyde on beşinde.
Haftaya on yedisinde. İşte haftaya cuma sonu herhalde. Yo.
Zeyt Mirza, suyunu almaya mı çalışıyorsun anneciğim? Sanki içiyormuş gibi bir de suyuna uzanmaya çalışıyor. Sanki içiyormuş gibi ya. Minnak Bey. Uykunuzu iyi aldınız mı? Uykunuzu iyi aldınız mı? Zeyt Mirza'nın derdi sadece diş kaşımak, oyun oynamak. Yoksa suyla ne işi olur? Suyla ne işi olur bunun? Değil mi anne? Değil mi anne? Sen niye öyle bakıyorsun anneciğim? Allah'ım hala dişlerini birbirine e, şey yapıyor. Neden öyle yapıyorsun? Dişlerin uf olur. Uf olur dişlerin. Değil mi? Çekik gözlüm. <laughs> Ceylanım. Aşkım. Kuşum. Balım. Annem. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. Rabbim olmayanlara da versin inşallah. Ve mutfağımı toparladım. Tek şu sandalyeleri falan düzelteceğim. Anneciğim. <laughs> Zeyt Mirza'ya da ek gıdasını yedirdim. Şimdi bir bisküvit verdim de öyle oynuyor ağzında. Yere atıyor. <laughs> Pek de yediği yok aslında, dişlerini kaşıyor. Ee, onu yesin bir bitirsin. Ben de üzerini değiştireceğim. Böyle bir tulum üstündeydi. <laughs> Ama tüm batırdı gördüğünüz gibi. Ee, şey önlük takmadım çünkü zaten hani kirliydi, değiştirecektim. O yüzden e, bıraktım böyle. Ee, şimdi onun pijamasını zaten giydiririm. Biraz da oyun oynarız. Ondan sonra zaten uyku saati gelir. Değil mi oğluşum? Aynen. O zaman burada artık videoyu kapatıyorum. Bu arada alışveriş de yalan oldu arkadaşlar. Saat bayağı geçti yani. Ee, daha açık aslında bir saat falan ama hiç gidesim yok. <laughs> Yarın gideceğim artık. Öyle. O zaman hepinize Allah'a emanet ediyorum ve yarınki videomda inşallah görüşmek üzere. Bay bay.